Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine bütün sandıklar toplandı. 3. seri arkadaşlar. İkinciyi bugün attım yani. Bugün de Perşembe. Perşembe günü attım arkadaşlar. Bunu da cuma cumartesi gibi atarım arkadaşlar. Evet. Geçenki gibi uzatmayacağım arkadaşlar. Hemen sandık açılımlarına başlayacağım. Çünkü akşam oldu, bayağı gece oldu. Ben sabahçıyım arkadaşlar. Okula gidiyorum. Uyumam lazım. O yüzden böyle şimdilik erken. Hani erken bitireceğiz arkadaşlar. Yine klanımız böyle arkadaşlar. Hepinizi bekleriz. Evet. Beklemeden ve süremizi geçirmeden başlayalım arkadaşlar. İlk gümüş sandıklar. En son ücret sandık açtıktan sonra dev sandığı açacağız arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. 48. Bunu söylemem gerek yok. Efsanevi çıkacak değil ya. Ücretsiz sandık. Allah Allah, ender verdi sıradan. Oo. Abi destansı verdi. Hadi arkadaşlar, sanından efsanevi bekliyoruz o zaman. Doğru değil mi? Evet. Hangisi? Hangisi lan? Dev sandık, evet arkadaşlar. Ve verdi 1202 daha altın. 48 Tesla. 160 elit barbarlar ve 24 mega dal kavuk. Evet arkadaşlar, süper. Süper. 24 mega dal kavuk. Süper geldi. Çok seviyorum mega dal kavuğu. Taş sandığının mega dal kavuk patlatmayı bekliyorum. Evet. Taş verdi. Tam efsane vermez. Bunu ender vermesi lazımdı. Evet. Abi olmadı. Taş sandığı. Yakıştıramadım. Evet arkadaşlar. Mega dal kavuk çok iyi oldu. Geldi. Mega dal kavuk çünkü çok iyi vuruyor arkadaşlar. Her vuruşu şimdi 20 223 vuracak arkadaşlar. Bugün de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki bütün sandıklar toplandık serisi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi günler. Sağlıcakla kalın.